Ya Malik, bu böyle olmaz. Lavin neyi çalmak istiyorsa onu öğrenelim. Yani ilgisi, yeteneği neye yatkınsa ona göre enstrüman alırız.
Ya işte herhangi birini alalım biz. O beğenmezse gelip değiştiririz ha.
Ya Malik'ciğim, <laughs> böyle karpuz seçer gibi enstrüman seçilmez ki.
Ya baksana bir sürü şey var ya. Ya kardeş bunun fiyatı ne oluyor?
O klasik gitar yüz lira.
E bu yanındaki ne diyor?
O dokuz yüz lira.
Yuh, dokuz yüz lira mı?
Onun özel bir tınısı var, cilasından kaynaklanıyor.
Anladım ben.
Malik, bu enstrümanı çalmayı Lavin'e kim öğretecek?
Sen.
Hı. İyi o zaman, sen şimdi bana müsaade et. Ben ona en iyi bildiğim şeyi öğretmek istiyorum, tamam mı? Bunu alacağız. Umarım beğenir.
Bu kaç oluyor bize?
Size beş yüz olur.
Ya gitar vardı.
Malik, sen bana bırak. Tamam, bunu alıyoruz. Buyurun. Malik'ciğim, bunu ben Lavin'e hediye almak istiyorum.
Hediye ise ben bunu takayım.
Tamam. Yalnız şöyle bir durumumuz var bizim. Eğer Lavin bu hediyeyi beğenmezse ya da başka bir enstrüman çalmak isterse... Ee, o zaman gelip bunu değiştiririz, olur mu?
Vallahi ilk defa böyle bir teklifle karşılaşıyorum. İnşallah sever de çalar. Yoksa ne yapalım? Getirirsiniz, değiştiririz. Ama eskitmesin.
Tamam. Buyurun. Teşekkürler.
İyi günlerde kullansın.
İyi günler.
İyi günler.
Arkadaşlar.
Berat Bey, acilen konuşmamız gereken bir durum var. Müsait misiniz?
Buyurun. Hayırdır?
Genel kurul toplantısında tartışılan bütçe açığına hala bir çözüm bulamadık.
Hayat'la konuşup imzasını alarak o meseleyi halledeceğim ben.
Bir şey daha var. Siz açıklar mısınız lütfen?
Şey, Yusuf Bey efendim. Geçtiğimiz günlerde şirket hesabından yüklü bir meblağ çekti. Bunu daha önce birkaç kez daha tekrarlamıştı fakat şirket bugünkü durumunda olduğu için eksik ciddi anlamda ortaya çıkıyor. Bilginiz olsun istedim.
Anlaşıldı. Eksik meblağı belirten raporu bana getirirseniz sevinirim.
Ben raporu sizin için hazırlamıştım zaten. Buyurun.
Teşekkür ederim. İlgileneceğim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.